Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle bayramlaşmaya gidiyoruz. Ve yanımda İhsan var kardeşim.
Merhaba.
Üniversiteye bayramlaşmaya gidiyoruz. Ee, birazdan size anlatırım. Ve bu arada arkadaşlar herkesin bayram mübarek olsun. Bugün de bile çok zor bayram olacağız. Neyse hadi geçelim. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Şu an Alato'ya giriş yaptık. <laughs> Değil mi?
Neyi?
Orada bekçi dedi ki kapıyı kendine çek öyle geç dedi. E bu İhsan'sa itiyor itiyor geçemiyor. Altından geçmeye çalıştı. Dedi ki ya kendine çeksene dedi. <laughs> Bir şey anlamıyor bu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi biraz es- etraf göstereyim. Eskiden burada çok oynardım ya.
Aynen arkadaşlarımız vardı.
Aynen. Yazın ne güzel olurdu burası. Aga be. Neyse. Arkadaşım yerine gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an geldik Alto'ya. Musa, burada Musa Burhan var. Aha Zeko.
Elimi yıkamaya. Ne?
Lan Zeko senin saçın bir uzunmuş. Sen niye bir de kızları çiziyorsun lan?
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Niye kızları çekiyorsun ki?
Buradan bütün arkadaşlarım selam olsun.
Ben bakmadan şey çizdim.
<laughs> Neyse. Bayramlaşmaya geçince yok. Bir şey olursa size göstereceğim. Burada Zeko var. Ne haber Ze?
Ne haber?
Niye sordun ki?
Sordum.
Aa, Sait dedi ki ee, ne yazdı? Dur bir şey yazdı. Neyse. Arkadaşlar inşallah bu bayramda birlikte olamadık ama bundan sonra hep birlikte olacağız inşallah.
Benim kanalımı söyle.
Bütün bay bütün bayramlarda birlikte olacağız inşallah. Amin.
Benim aşağıdan girmeye çalışıyorum.
Harun.
Kendine çek
Evet burada
Harun.
dedi, kendime çekerim.
Musti var. Musti kanalını kanal.
Müzik versene müzik.
Mustafa Burhan Dinçer. Benimkini söyle.
Sen de.
Ne oldu?
Onunki A.
<laughs> Ahmet Harun Dinçer bu değil mi?
Artistliğe bak artistliğe.
Sen söyle.
Hay A H D King.
A H D King olur.
Ahmet King. Sen söyle.
Benimki kozmetik ışık.
Bunu niye de?
Sen söyle.
Ha?
Sen söyle.
Alo alıyorum iki dakikalığına.
İhsan Azim.
<laughs> Dikkat et.
Evet, videonun içinde video olacak.
Balonu.
Bak üç gün önce bir tane hesap açtım.
Aynen.
doksan bir şey takipçi oldu. Yuh. Takip et G T X.
Bu geri takip, bu geri takip yapıyor. O yüzden.
Bak dur.
Ben iki yüz yirmi oldum. Sen kaç oldun?
doksan altı olmuş. Benimki yirmi altı.
Ben yüz doksan.
Sen?
Benimki zaten diğer hesabım var.
Sen kaç oldun?
Ha?
Takipçi sen kaç?
Bunu bu, bu yirmi iki.
yüz seksen, yüz doksan.
Tamam senin kaç?
Yuh, çok iyi attın lan.
Ha, Instagram mı?
Hayır, aynen.
E senin kaç?
Benimki yüz olacak.
Abone demiyor ki. Ha.
doksan dört şu an.
Seninki kaç?
Benim mi?
Benimki doksan dört.
En fazla yüz seksen ama üç gün önce bir tane hesap açtım, geri takip doksan altı takipçi oldu. Ben...
Tamam o zaman ben birinciyim.
Ben Instagram'ımda altmış yedi takipçi.
Söyleyeyim mi? iki yüz yirmi. Göstereyim mi?
Ben biliyorum.
altmış yedi mi?
Çeçere çeç çeç çeçere çeç.
O benim bunun dört tane ama altı tane hesabı var ki ben karıştırıyorum.
Numan Kofin yaptı böyle Instagram'da.
Hayır.
Evet.
Aynen, bunun altı tane hesabı var.
Hayır.
Numan is back.
Feature e, neydi?
Fotos K G, Numan Aziz de bitti.
Hayır, önceki
Hayır, daha var.
Evet.
hesaplarında vardı hani gitmiş hesapların.
Hayır, hayır ben onları kullanmıyorum. Onların şifresini unuttum.
Ha.
Me maili şifresini falan kaybettim.
Ama onda bayağı takipçiler vardı var ya.
Arkadaşlar burada sakın Fortnite hesabınızın şifresini unutmayın. Ben, ben çok yaşadım. Hatta otuz kırk tane şeyim vardı, skinim. Kaybettim.
Ha ha ha.
Yazıklar olsun sana.
Bir de
Aa, Efeler mi?
Aga be.
PlayStation'ı sattı.
Efeler geldi.
Tamam.
Hani lan?
Onları bekleyelim. Merhaba.
Seni duymuyor ki.
<laughs> Bak biz hemen böyleyiz bak. Ah. Biz zaten şu an devam ediyoruz. Uh, yanında Zeko var. Uh. Kaç kilo odunlar? Bayağı var ama.
Bunlar en az on beş kilo falandır ya.
Çuval, çuval taşıdım.
Bayağı.
Bunlar beş saat odun taşımış. Ay. Ha, toplamış, yoruldular. Ben de bir yardım edeyim diyorum şunlara. Uh.
Bunlara.
Arkadaşlarıma, kankilerime. İşte birazdan ne yapacağız? Evet, neyse.
Kahvaltı yapacağız.
Biraz kahvaltı yapacağız.
Canınız çekerse hiç kusura bakmayın. Çünkü bazı yerlerde şu an
Aynen. Gelin gelin kahvaltı.
kahvaltı.
Beyler kahvaltı. Efe, Alper, İhsan. Kahvaltı. Bak inebilecek misin oradan? Alper inebilecek mi oradan? Yusuf. Ne haber? Hande ne haber? Zeko diyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar Zeko kanki ne haber? <laughs> Neyse. Yukarı çıkınca görüşürüz, yoksa beş saat vlog olacak. Oo çok güzel esiyor. Gel buraya. Oh hendo. Evet arkadaşlar şu an. Ben. Arkadaşlar şu an yemek yedik. Oh dolduk be. Selamünaleyküm. Bayram mübarek olsun. Merhaba. <laughs>
Başlattın mı sen?
Başlattım. Sen?
Yazıklar olsun. <laughs> Ben daha başlatmadım.
Neyse bari kapmaca atacağız mı? Of sıcaktı. Of.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
İşte sen dur.
Ben.
Hayır. Hey sen. Hey sen.
Heh, ne oldu?
Bir şey yok ya. Gel şuraya. O bizimkiler orada.
Yani bizimkiler aşağı.
Arkadaşlar
ben yanıyorum.
Ben ben şu an oynamayacağım.
arkadaşlar bu video bu video tamı tamına e, kaç dakika gelsin? dört dört.
Onun.
<laughs> Bak Enes Batur falan dört milyon istiyor. Biz dört istiyoruz. Arkadaşlar eğer bu bugün hayır dur.
Hayır, bir, bir like istiyorsun.
Arkadaşlar biz Enes Batur geçeceğiz. Var mısınız Enes Batur geçmeye? Geçeceğiz biz.
Yani, yani iki yılda o da YouTube'u bırakırsa.
Hayır biz Enes Batur'u geçeceğiz. İnanıyorum. Aileme inanıyorum.
Hatta biz Enes Batur oluruz. Artık bütün hackleri açarız. E, hes hesabını açacağız.
Ha, ne oldu efendim?
Ben, ben bisikleti almayı unuttum lan.
<laughs> Niye bağırıyorsun?
Nereye gidiyoruz? Mendil takmaca amca.
Biz de oynayacağız. O yüzden geldik bize.
Hadi oynayalım.
Hı?
Abi içinde antiseptik var, doldurdum.
Şu an oynamayalım.
Hı hı.
Dur ben de aşağı koyayım kanalı.
Lan ben tepeye gideceğim demiştim. O ne?
Sağ.
Orada.
Merhaba.
Sağ, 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 sağ.
As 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 as.
As as as.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz tepeye gidip geldik.
Bunlar maskeli ikili. <laughs>
Ee, orada video
Burada arkadaşlarımız var.
Dur.
çekmek istemedim. Bayağı bir gürültü vardı. Arkadaşlarım da böyle toplandı.
Bak, o da video çekiyor.
Aa, bu öyle gidiyor.
Benim abim de video çekiyor.
<laughs>
Ya abim de çekiyor, arkadaşım da çekiyor.
A H D G S kanalına abone olun.
İstersen gel gel gel, bakın bakın.
Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videonun gelmesi aşağıdan like atmayı unutmayın.
Video içinde video.
Hemen oynamayacak mıyız?
Instagram'a ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Numan
Instagram'ım
Lan benim kanalımı da söyle.
da var, Alper de var, kardeşim
Anam.
Instagram
abi de var.
Anam.
Numan Aziz Kurt. Numan sana
Orada bir tane şey doldurma
Burası
nokta.
yeri vardı. Yani elini sıkmak için.
YouTube YouTube çetesi oldu.
Ben gittim şey yaptım.
Selamünaleyküm.
Buna doldurdum.
Oh, çok serin. Oh. Aha. Dur arkadaşlar. Üf üf üf. Çok güzel. Ah.
Hadi satranç oynayalım gel. Gel seni bir
Çantası iki serin lan, çeksin iki.
Gel.
Sağ.
Satranç oynamak isteyen.
Söyle ben çekeyim. Ne haber Münir?
Piyonları ver bakayım.
Münir? Ne haber?
Ha, hangisi? İyi.
Kendi kapatmış ya.
Evet. on altı bin kupayım.
Ben on altı bin Penny ve bir şeyler çıktı. Bir şeyler.
Oo, arkası göster. Çekil, çek, çek.
Onun değil, onun değil, onun değil ki.
Neyse. Arkadaşlar şu an sağ.
Bad Mellow.
Hayır söyleme.
Şaka yaptım tabii. O kadar mal değilim.
Oynadın lan, oynadın.
Demet
Oğlum şaka yaptım.
Oynadın lan.
Akalın.
Oğlum şaka yaptım.
Oynadın.
Çocuğa şaka yaptım.
Oynadın. Hayır.
Kapat. Oğlum yemin ederim şaka. Oğlum şaka yaptım ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oğlum şaka yaptım.
Hayır.
Çocuk heyecanlansın diye yaptım lan.
Hayır. Hayır.
Oğlum kapat videoyu.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır oğlum ya.
Bekle, zoomla zoomla zoomla.
Oğlum. Oğlum çocuk şey.
Hayır.
Çocuk heyecanlansın diye yaptım.
Ben çocuk muyum senden daha büyüğüm lan.
He?
Kaç doğumlusun?
iki bin yedi.
Ben de.
Ben de.
Kaç yaşındasın?
on iki.
Ben on üç.
Doğumluyum.
Eee?
Sağ. Devam ediyoruz. İçeride çok fazla gürültü oldu.
Benim kanalıma abone olsana.
Anam. Arkadaşlar eğer bu video bir videoda olmazsa diğer videoda izlersiniz. Bir tane daha video açacağım belki. He. Şu an şaşlık yemeyeceğiz. Lan Zigo! Zigo! Şaka şaka yapamıyorum. Cibili cibili şak şak. Aha çok fazla kişi var orada. Aa.
Zencilerim için, zencilerim için, kardeşlerim için. Kardeş, abi abi. <laughs> Tamam. Oo saçma bak ya, bozmuş neyse. Hayatımda gördüğüm en iyi bayram bu. Çok iyi ya. Çok kalabalık değil. Para önemli değil ya.
Utanmazsa oynamayacak.
Neyse hadi şöyle geçelim. Şaşlık yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar şu an para oynayacağız. Hande, Havva, ne haber?
Allah ben
Öf! Öf! Arkadaşlar ee, bu video burada bitecek ama siz diğer, diğer video izleyin. O alın. Arkadaşlar o, bu, o video bu videonun diğer yarısı olacak. Çünkü bu video tam sığmayacak. Aha babam orada.
Beni çek, beni çek, beni çek. Çekme, çekme, çekme. Hayalet oyuncu.
Hava kapalı. Şimdi şey telif yiyeceğim ya. Of. Anam.
Ne kadar da güzel paralarım vardı.
Yürü.
O parayla sen
Münir Münir. Sen küçüksün, para sen, sen parayı anlamazsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar diğer videoya geçelim.
hayat.
Evet arkadaşlar şu an e, yani bu muhtemelen yüksek muhtemelen ya abi ses olun ya abicim neyse. Bayram kapmaca bayrak kapmaca olacağız. Dur. Işıkları açsam ne olacak? Bir şey diyeyim.
Bunu bedava mı oldu?
Işıkları açalım, ışıkları açalım. Beyler ışıkları açalım.
Kırgızlar zaten böyle ki geliyor.
Ben ben. Evet arkadaşlar şu an şu an birazdan bayrak kapmaca oynayacağız.
Ne yapıyoruz? Ben değil ya.
Bayrak kapmaca oynayacağız şimdi.
Ben
Yüzde yüz olmayacak. Gerçekten de olmayacak diye biliyorum.
Ne yapıyorsun? <laughs> Kendine bakıyor ya. Bir dakika. Ben de oynayacağız birazdan. Bunlar <laughs> ne yapıyorlar?
A H D Pro G T K.
Arkadaşlar bunlar beş saattir sessiz olun, o yüzden bayrak kapmaca oynayamayacağız. Ama ben sonra oynayabiliriz bayrak kapmacayı. Şu an mangal değil mi diyoruz? Şaştık. Şaştık. Ben koymuyorum, bir ses yok. Hu, bak saçma bak saçma. Abi, bu çıkı beni <laughs> Şaka şaka. Şaşık yiyeceğim. Of be sonunda. Of çok terledim arkadaşlar. <laughs> kırk derece falan mı? Değil tabii ki. otuz derece olabilir. Belki yirmi. otuz derece vardır. otuz vardır. otuz. Hayır, hadi otuz. Ne haber lan? Neyse. Geçelim. Wow. Hashtag evde kalma. Hashtag gide etme kal.
Bak hayalet oyuncu linki ben koyarım.
What?
Ben sana derim linki at aşağı.
Niye?
Koş tamam mı?
Niye?
Bilmem.
Tehdit ediyor beni.
Ha, ne oldu, döverim lan senin paramla döverim.
<laughs>
Evet beş lira.
Para canıtmaz ki. <laughs> Para canıtmaz. Can... Para canıtmaz.
İnsan acıtır mı lan yık ya?
<laughs> Böyle kafana koyup dom.
Önünde bin dolar yakarım acı. <laughs> Ne haber? Bunu göndermiyorsun değil mi?
İyi. Göndereceğim.
Ha, tamam o zaman. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Enes Batur'u görmeye gidiyoruz.
Aynen.
Evet.
Bak Enes Batur. Enes Batur.
Oğlum Enes Batur!
Abi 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 abi.
Çek oğlum çek. Beyler Enes Batur. Çık çık. Oğlum içinde paralar dolu.
Oha. Hani.
Enes Batur'un zincirleri var.
Oha. Oha. Oo, Enes Batur. Neyse.
Enes Batur.
Abi bekçi var. Video kapatıyorum. Birazdan geri geliriz. <laughs> Çocuk eğilmiyor. <laughs> Neymiş? Kardeşim bozamamışım.
Belim ağrımasın lan.
Arkadaşlar yoldan geçerken kamerayı kapatacağım. Neydi? Bir şey değildi. <laughs> Lan dursana ne durmuyor? O kırmızılı arabayı sevmedim.
Başlat başlat.
Başladık ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Alper Rende'yi göreceğiz. Şimdi kampadan Rende bulursak göreceğiz.
Aynen. Aynen.
Hadi bakalım. İnşallah.
Arkadaşlar beş bin araba durdu, bir tek o kırmızı araba durmadı.
Evet arkadaşlar, bu bu videoya bir milyon like gelirse şuradaki arabayı kaçırıyoruz.
Aynen bir milyon gelirse şu araba kaçacağım. Ama şimdi gelmeli.
iki milyon gelirse kadın kaçırıyoruz. üç milyon gelirse kadınla erkek kaçırıyoruz.
<laughs> Yok. Arkadaşlar bir tane bu kadar. PewDiePie kaçırsak sekiz, sekiz kilometre atlayacağız aşağı.
Aynen.
Ha yok ya. <laughs> Ana maskesiz girmeyin diyor.
Ya da
Sen gir.
Allah! <laughs> Ev kapıda bekle, içeri görebilir.
Boş ver gel girek. Arkadaşlar maskesiz girmeyin dedi de herkes maskeli, maskesiz şu an.
Bundan da değil mi?
Ne bilmiyorum ben görmedim.
Videoya baksana.
Bu
Çektin mi?
o çekmedim. Bu değil bence.
Oğlum taş gibi bunlar lan.
on beş on beş olmak gibi. Arkadaşlar resmen kazıklanıyorduk Efe'nin sayesinde. Al al. Al. Allah Allah.
Oğlum bu sert.
Aa, boş ver en azından alıyorum.
Bize dur.
Neyse.
Hayır, ben bir şeyler alacağım. Bir metre. Gel Alper Rende'ye bakacaktık.
Yok yok gel hadi ya. Gel.
Oğlum ben bir şeye bakacağım. İçecek alacağım.
E yok çabuk gidelim hadi.
Bir dakika bekle.
Tamam bekliyorum. Arkadaşlar ne oluyorsunuz? Efe gitti. Üç tane ekmek aldık. Aslında dört tane almamız lazımdı. E, bu sertmiş dedi. Bir tane aldı sadece. Kadın da bize iki ek ekmek yani. Bir tanesi aynı ekmek. Hayır iki tane aynı ekmek tamam mı? İki tane şey aldık Türk ek ekmeği. Bir tane normal fırında pişmiş ekmek yani. Ne bileyim işte un. <laughs> Size biraz göstereyim işte şundan. Bundan. Ondan bir tane almıştık. Kadın bize iki tane aldı saydı. Ben dedim ki lan niye on beş som sayıyor? yedi nokta beş som saysın dedim böyle. Dedim ki Efe biz kazıklanıyoruz dedim. Hani la dedi. Baksana iki tane ekmek saydı. Ana git aldı gel dedi. Ben böyle duruyorum saf gibi. Ya git alsana dedi. Öf. Allah beyin bedava. Ha geldi sonunda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alper Rende'yi bulamadık.
Kazıklanıyorduk la.
Niye?
Kazıklanıyorduk. Bir tane ekmeğe iki, iki, iki ekmek parası veriyorduk.
Hmm.
Neyse. Şuradan geçelim. Orada görüşürüz. Tepede görüşürüz. Yok tepede değil, aşağıda. Yok aşağıda tepe. Neyse ortada görüşürüz.
Dile.
Bak D blok var ya D blok.
Sen boş verin ya.
O D blok var ya senin.
Aa. Abiye böyle yap, abiye böyle yap.
Ayda.
Allah.
Ay, orada yaşlanmak da güzel ya.
Ay bir dakika bir dakika. Havan da.
Saklambaç oynamak isteyen var mı? Bak direkt ben.
Mendil kapmaca oynayalım.
Sonra oynayalım ya.
Ya mendil kapmaca yok.
E şimdi biraz gölge olsun öyle. Azıcık bir biraz sonra yarım saat.
Vay.
Hayır.
Bunu açmış.
<laughs> Etleri yiyelim öyle yapalım.
Yüzü bak. Bunu açmış hiç yalamıyor. Aha böyle yapınca hiçbir şey tepkisi yok.
Mıstık Bey.
Merak bak, etme.
Burnun çok güzelmiş.
Evet, vur abiye.
Yusuf.
B.
Ulan normalde insanlar kulaklarımdan başlar.
Aa! Vur bakalım.
B.
Eşek kadar.
Aa! Eh, kulağı.
Maymun sen vurabiliyor musun?
Yusuf.
Aferin.
Burnun çok güzelmiş.
Bak bak böyle vur. Böyle vurabiliyor. Bak bak öğretelim bak böyle.
Zeko. Göbeğin çok güzelmiş. <laughs>
Yap bakalım.
Evet arkadaşlar ben çok...
Bak böyle bak bak bak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Alper, bıyıkların çok güzelmiş.
Ben bıyığım yok ki.
Re
Bunun sakalı var.
Senin neyin güzel ya?
reklam yapmak var mı?
Arkadaşlar bu video olduğu için maske taşıyor.
Aa, bu ne? Bu neydi bu?
Ben.
Ha, hayır. Böyle hey, çukur neydi o?
He. Yanak.
Hayır. <laughs> Hayır. Şöyle.
Ha, erkek
Gamze miydi neydi?
Ha, Gamze.
Çok güzelmiş. Tamam.
Et yemeyen mi?
Ama ben bir daha yemek istiyorum. Çok güzelmiş tadı. Bak benim kuzenim var iki yaşında gidiyor ki.
Ben de.
Kulaklarının delikleri çok güzelmiş.
Kız mısın erkek misin diyor. Kız diye.
Ahmet Harun.
Sen bir kere daha sonra kız mısın erkek misin diyor adam diyor.
Yanakların çok pişmiş.
İki yaşındaki çocuk.
Sen de kes misin?
Bu kaç arkadaş var benim arkadaş var.
Ben ne?
O da
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz.
Şu an benimkiler hazır. Dur fotoğraf çekeyim.
Beni çeksen beni çek.
Ne? Burası sansürlerim neyse. Biz şu an devam ediyoruz. Biraz benim kapıma döneceğiz. Burada Mustafa Mıstık arabaya ana. Korona, korona. Tövbe.
Bak takipçilerine bir şey söyleyeceğim.
Ugh. Korona. Korona hayır. Ne söyle hadi.
Kanalıma ta kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Portakal nektar.
Ata Burak Yete'ye abone olun.
Hiçbir şey abone olmuyor. Ben oldum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar onlar onların bir takipçisi var.
İyi butonuna koyacağım mı?
Onlar abone olun.
Ne haber? Nadir miydi Ender miydi? Hangisiydi?
Nadir.
Nadir?
Bakın arkadaşlar, burada Nadir var.
Ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum.
Kuluk kuluk.
Ben seni tanıyorum. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba arkadaşlar de. Merhaba arkadaşlar.
Bak şöyle. Merhaba arkadaşlar.
Gel. Elini ver.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz, vlog. Bugün sizlerle bayram var.
Kaçtı.
Bay bay. Nerede dostum? Lanet olsun dostum. Ama olmaz ki böyle. Neyse.
Aralarının en iyi bisikletçisi benim.
O oyun oyunuma gelince ee, çekeceğim.